Yokluktan, işsizlikten ölüyor herkes, ölüyor. Devlet nerede? Nerede senin dediğin? Burada ahkam mı kesiyorsun?
İmamoğlu diye bir adam var. Gelinden biri ne yapıyor abi? Ben sana soruyorum. Ne yaptılar?
Ben yöneticiyi savunmuyorum. Ben Erdoğan'ı savunmuyorum diye hain miyim?
Yok.
Size araba yaptım diyor. Arabayı yurt dışına satışa çıkartıyor. Aynı şeylerden devam ediyor.
Ama biraz beklemek lazım.
Biz hastane açtık. Açtı hastaneye kimse gitmiyor.
Bakın ben bakın şimdi bütün dünya bak şimdi.
Bak 1300 tane SMA hastası var. Ben konuşursam tam konuşurum.
Bak şimdi bütün dünya he?
1300 tane SMA hastası var. Abi onu geç.
Hastaneye randevu alabiliyor musun?
1300 tane SMA hastası var.
Ben hastaneye gidiyorum. Benim çocuğum epilepsi hastası. Ben hastanelerdeyim abi ya. Ha, otel gibi ya hastaneler.
Bir şey söyle. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya tabii ki.
Bir dakika.
Anladın mı? Her şey hanımefendi.
1300 tane SMA hastası var.
Bak her
Ortalığı
1300 tane
şey para değil.
karıştırdın la.
SMA hastası var. O çocuklar niye öldü? Dün bir tane bebeğimiz öldü. Hala paylaşım yapmaya devam ediyorum. Ben bağış toplamaktan yoruldum.
Doğru.
Devlet bak herkes 1 TL adına 3 tane bebek iyileşiyor.
Ya tabii ki hatası var devletin. Biz yok demiyoruz ki.
Biz bunu tam yok demiyoruz ama devlet kendi hazinesinden yapabilir. Niye? Çünkü hazine yok ortada.
Ya hatalar var tabii. Biz yok demiyoruz ki. At gözüyle bakmıyoruz olaya.
Hata abi, hata hata değildi.
Ama tamam peki gitse ne değişecek?
Bu yanlış yol, hata değil. Direkt yanlış yol.
Yani gelen daha mı düzeltecek?
Gitse ne değişecek?
Daha mı düzeltecek?
Çünkü Türkiye battı.
Hayır daha mı gelen? Para mı koyacak?
Başkası gelse gene battı. Battı, kurtaramazsın.
Adam geldi. Yani daha belediye yönetemiyorlar. 6 tane aday bir tane insan çıkaramıyor ya. Beyin yok. Nasıl yönetecekler ülkeyi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı?
Siz böyle devam edin.
Yani yapmayın.
Bak gerçekten siz böyle devam edin işte.
Biz böyle devam edeceğiz tabii hanımefendi. Nasıl devam etmeyelim?
Siz böyle devam edin ki.
Ülkemizi çevrelemişler, sarmışlar. Bu bombaları, füzeleri.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Mansur Yavaş gelse nasıl olur?
Biz Suriye'ye yerleştik.
Ya o yine bak işini yapıyor adam. En azından kimseyle uğraşmıyor. İmamoğlu diye bir adam var. Gelinden beri ne yapıyor abi? Ben sana soruyorum. Ne yaptılar? Hiçbir şey yapmadılar.
Ya İmamoğlu ne yapabilir ki şimdi hocam ya? O da var yani şimdi.
Ya misal oradan oraya geldi şimdi abi.
Ha.
Ya ne yapabilir mi değil.
Ne yapabilir ki İmamoğlu? Yani
Erdoğan ne yaptı?
Ne yaptı ki abi?
bütün her şeyi bak
Ya bir kar yağdı. Ben
Erdoğan ne yaptı?
şimdi.
Bahçeşehir'de mahsur kaldım.
Ya Allah aşkına eskiden de kar yağ böyle oluyordu yani.
600 milyon taksi parası verdim ya.
O ayrı bir şey.
Olur mu abi? Handan Toprak zamanında Avcılar'ın girişinde çıkışında hep şeyler vardı ya.
Şimdi belediye ile hükümeti karıştırmamak lazım.
Kar küreme araçları vardı. Yapmayın ya. Yani bak ben de yani bir partiye falan üyeliğim yok.
Ya şimdi bak.
Ama gerçekleri görmek lazım abi.
Ya ben de bizde ya
Tamam,
Şu anda
gerçeklere bir şey demiyorum.
gerçekleri
ev alma hayalin
Ama
göreceksin.
var mı? Ev alabilir misin?
var abi ben Tayyip'in ya eskiden krediyle bir şey alamıyorum.
Alabilir misin şu anda ev?
Senin yaşın benden daha büyük.
Şu anda ev alabilir misin?
Senin bilmen.
Şu anda alabilir misin ev?
Şu anda fiyat farkı var tabii ki. Biz de sana bak hatalarını söylüyoruz ama ben sana şimdi şey yapmıyorum.
Alamazsın. Alamazsın. İşte o kadar körü körüne gerek yok.
Ama ben evimi aldım krediyle.
Yani memnunum.
O da
Ya şimdi
Hayat çok güzel demenin bir alemi yok.
ben çok güzel demedim abi.
Ha.
Olayı çarpıttırmayalım.
Ben diyorum abi, güzel diyorum.
Ben öyle bir şey söyledim mi? Ben öyle bir şey söylemedim.
Ya vatan diyorum, vatan. Vatanı kim
Sen
Herhalde abi.
satıyor?
Ben niye gavurla düşmanla
tek bir soru sorabilir miyim?
Vatanı kim satıyor ya?
ben
Pardon, çok özür dilerim.
Vatanı satan mı var
aynı safta yer alayım yani? Anladın mı abi?
ya
memlekette?
Öyle
gavur derken
Fransa'da yaşamayı mı tercih
şey mi olur abi?
kim ya öyle bir şey yok zaten.
edersin? Fransa'da yaşamayı mı tercih edersin, Türkiye'de mi?
Fransa'dan bak Allah yukarıda 3 çocuğum var. Suratını görmeyeyim. 3 gün önce Fransa'dan bizim bir elemanımız aşçıydı gitti. Koşarak geri geldi 2 ay içinde.
Bak Fransa'da çalışıyor şu an.
Tamam mı? Koşarak geri geldi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sor arkadaşa.
Hiç kusura bakmayın.
Ekmek yok ekmek. Yani şöyle yok.
Ekmek yok mu?
Bak bizim
Ekmek yok.
Ya o öyle yok ya.
ya bir
Öyle.
Ya Allah için abi
dinleme ya abi bak.
Niye ekmek yok
Paket
ben sana tek bir şey
ya?
paket
söyleyeyim mi?
Ya burada da paketleniyor artık ya, haberin yok, burada
paket tamam ekmekler paket.
Siz at
da oluyor. O ayrı ya.
Sen burada ben de
gözlüğünü bile geçmişsiniz.
Şimdi Almanya'dan adam
gittim abi. Ben de gittim. Gürcistan'a da
At gözlüğünü
bak
gittim.
bile geçmiş bunlar.
ya ben de
Bak buradaki ya ekmek yok derken
Şöyle bakıyorsun.
ya bak Gürcistan'ın parası şu an ne kadar değerli biliyor musun?
şöyle. Ya abi dinle 7 lira biliyorum
Ay
Ya ne kadar
ben hepsini biliyorum.
Gürcistan'a gittim abi, daha güzel
değerli ya. Ne kadar değer.
Sen
burada.
Ben çok zoruma gidiyor ya.
şurada bak şurada solda fırın var. Gidip ekmek alabiliyorsun taze.
Lira alıyordum.
Orada öyle bir şey yok.
Ekmek 5 TL, 5 TL.
100 liraya 50 100 liraya 50 lira alıyordum ya.
1 liraya aldığımız ekmek 5
Tamam da
50 lira.
TL.
orada kazandığın para ona göre yaşıyorsun orada.
Ya Abicim sen anlamıyorsun ama 1 TL'ye aldığım ekmek 5 TL şu an.
Ben anlıyorum, niye anlamıyorum? Ya tamam hanımefendi, ben de sana diyorum dünyanın her yeri aynı, bizde olan bir şey değil ki bu abi.
Ben bak veremeyen var. Veremeyen var. Gerçekten veremeyen var.
Var doğru evet ama yani
Fakirliği düşün. Nasıl geçinecek o zaman? Bak çocuklar, benim sana şöyle söyleyeyim, petrol ofisinde 17 yaşındaki çocuk çalışıyor.
ne?
Bak tabelaya git, Esenyurt tabelaya git, 17 yaşındaki çocuk petrol ofisinde çalışıyor. Börekçilerde küçük çocuklar çalışıyor.
Ya şimdi inşallah 2023'te her şey düzelir diyorlar.
Niye çalışıyorlar?
Bakacağız, göreceğiz.
Ben Namık Kemal deyip susuyorum, anlayan anladı zaten.
Allah kerimdir. Yani tabii ki yine hükümetimiz tabii ki kabulleneceğiz. Cumhurbaşkanımızı da kabulleneceğiz. Her şey de güzel olur inşallah.
Geçinebiliyor muyuz abla?
Zihniyet değişmiyor abla.
Vallahi geçinemiyoruz. Yokluktan. Ne bileyim ben işte başımızdakiler.
Hadi hadi konuşuyoruz abi.
Tamam konuş. Kolay gelsin. Hangi kanal şey
Kanal Dünya.
Adama cahil diyorsun.
kanal diyor. Tamam. Yazıyor ha.
Yani babası yaşında adam. Yani anladın mı abi?
Ya onu yanlış konuştu canım.
Yani bak bu tarafın zihniyeti, bak ben bir daha söylüyorum.
Şimdi ya o genelleme
Bu taraftaki zihniyette hep aşağılama, insanları böyle bir şey görme. Bu tarafa savunduğun zaman sanki biz başka bir şey savunuyoruz.
ya
Ya devleti savunuyoruz biz, başka bir şey savunmuyoruz ki abi. Kötü bir hükümeti savunuyoruz yani, yanlışlarını da söylüyoruz.
devlet ayrı, hükümeti savunuyorsun değil mi? O ayrı. Ha, o ayrı.
Biz şimdi yani kalkıp da at gözlüğü takamayız biz buna.
Şimdi
Hataları var tabii ki var abi.
Eline bak, eline bir telefon almış.
Ama adama da yani cahil
ya
Fransa'da diyor adam çalışıyor.
mahil
Bir de şu da var.
genç
Ya
falan filan olmaz ya.
ben
bu kadar da
Yok
Şu da var.
saçma olmaz.
Yok yok.
Fransa'da bilmem ne. Gidecek Fransa'da yaşayacaksın abi.
Şu anki düzende yöneticiyi savunmak, ben yöneticiyi savunmuyorum. Ben Erdoğan'ı savunmuyorum diye hain miyim?
Hayır abi, niye hain olacaksın?
Ama şimdi öyle sen diyorsun ki bak sen, ama işte belli kesimi sen diyorsun.
Ben sana hain mi dedim yani ya? Bak belli bir kesim var hanımefendi de bak. Belli bir kesimin çoğunluğu ama bak çoğunluğu.
Ya herkes sevmek zorunda değil ki.
Abi bak sevmek ayrı, insanları aşağı.
Beni sevmek zorunda değilsin, ben de seni sevmek zorunda değilim.
Abi bak ben sana olayı başka bir şey anlıyorsun.
O dediğin devlet nerede o zaman?
Adama cahil diyorsun.
Nerede o zaman o dediğin devlet? Nerede? Fakiri fukarayı düşünüyor mu? Yokluktan, işsizlikten ölüyor herkes, ölüyor. Devlet nerede? Nerede senin dediğin? Burada ahkam mı kesiyorsun? Dikildin de. He, ya sor bakalım halka. Geçinebiliyorlar mı? Geçinebiliyorlar mı?
Cahil diyor, adama bir sürü kelime söylüyor ya.
Vallahi aç herkes yavrum. Bir ekmek.
Bu memleketin yarısından fazlası maaşsız. Yarısı 3500 lira. Ev kiraları olmuş 6-7 bin lira. Sen ne diyorsun?
Kim düzeltecek?
Ne diyorsun sen ya?
Söyle bana.